Günaydın, bugün 14 Nisan Pazartesi. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Küresel piyasalarda Amerika gümrük tarifelerinin oluşturduğu dalgalanma sürüyor. Risk iştahındaki bozulmanın geçtiğimiz hafta içinde neden olduğu satışlardan sonra Trump'ın birçok ülkeye uyguladığı gümrük vergilerinin uygulanmasını ertelemesinin ardından Wall Street endeksleri Cuma günü yükseldi. Henüz tam bir netlik kazanmasa da Amerika yönetiminden gelen karşılıklı tarife uygulamalarına ilişkin düzenlemeler kapsamında bilgisayarlar, akıllı telefonlar, çipler gibi ürünlerin ek tarifelerden muaf tutulacağına yönelik açıklamaların sonrasında Amerika endeksleri yeni haftaya başlarken vadeli tarafta da yukarıda işlem görüyor. Asya borsaları haftaya Amerika endekslerindeki yükselişlerin etkisiyle olumlu tarafta başlıyor. Çin'de devlet fonlarının alışları ve yeni teşvik beklentileri Şanghay endeksini desteklemeye devam ediyor. Geçtiğimiz haftayı satıcılı kapatan Avrupa borsalarının da yeni haftaya yukarıda başlaması bekleniyor. Amerika'da hafta başında önemli bir veri akışı bulunmuyor, hafta ortasında perakende satışlar ve sanayi üretimi verileri açıklanacak. Avrupa tarafında Avrupa Merkez Bankası'nın Perşembe günkü faiz kararı ve sonrasında Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın basın toplantısı önemli olacak, gösterge faizde 25 baz puan indirim bekleniyor. Bu hafta Cuma günü Amerika ve Avrupa piyasaları kapalı olacak. Türkiye tarafında bu hafta Perşembe günkü Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı önemli olacak, %42.5 seviyesinde olan gösterge faizde değişiklik beklenmiyor. Borsa İstanbul'da geçtiğimiz hafta küresel piyasalara paralel hareketler gözlendi. Amerika'nın açıkladığı gümrük tarifelerine ilişkin haber akışı, Çin'den gelen misillemeler hem içeride hem dışarıda endekslerde yukarı yönlü hareketleri sınırladı. Geçtiğimiz hafta 9050-9581 aralığında hareket eden BIST 100 endeksi haftayı 9381 seviyesinde haftalık bazda hafif yükselişle tamamladı. Bu haftada Borsa İstanbul'da küresel piyasalara paralel hareketlerin sürmesini öngörüyoruz. Haftaya başlarken yurt dışı borsalarda gözlenen yükselişlerin etkisiyle Borsa İstanbul'un yeni haftaya hafif yukarıda başlamasını, endeksin yeniden 9500 seviyesinin üzerini test etmesini bekleriz. Hafta başında ara direnç noktaları olarak 9700 ve 9850 seviyeleri ön plana çıkmakta. Ara destek noktaları olarak 9270 ve 9130 seviyeleri izlenebilir. Hisse tarafında ise tepki hareketi içinde bankacılık endeksinde Akbank ve Garanti Bankası hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Banka dışı hisselerden kısa vadeli alım yönünde teknik olarak Koç Holding, Koza Altın, Sabancı Holding, Turkcell, Türk Hava Yolları, Ülker hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.